Bir otomobil lastiği satıcısı lastiklerde yüzde yirmi mevsim sonu indirimi gerçekleştirdiğinde bir haftada satılan lastik sayısının yüzde kırk arttığını görüyor. Buna göre satıcının kasasına bir haftada giren para yüzde kaç artmıştır? Arkadaşlar bu sorulardan çok fazla çözdük. Sınavda da karşımıza çok geliyor bu. Basit bir mantıkla çözmüştük, hatırlayın. Problemler eğitim setimizde, değil mi? Çok e, detaylıca ele aldığımız bir soru kalıbıydı. Ve en basit çözümü için şunu demiştik. Satıcının kasasına başlangıçta arkadaşlar yüz çarpı yüz kadar para giriyordu. Peki bu yüz çarpı yüz neydi onu hatırlayalım sevgili arkadaşlar. Bu yüz bir tane lastiğin fiyatı, yani birim fiyat. Diğer yüz ise arkadaşlar adetti. Yani bu satıcı yüz tane satıyor ve tanesini yüz liradan satıyor. Kasasına da on bin lira para. Şimdi arkadaşlar fiyatta ne yapmış? yüzde yirmi indirim yapmış. Yani şöyle siyahla yapalım. yüz lira ise artık lastiğin fiyatı seksen lira. Peki artık kaç tane satıyor? Satılan lastik sayısının yüzde kırk arttığını görüyor. Yani yüz kırk tane satıyor. Çarptığımız zaman ne oldu? on bir bin iki yüz. Bakın önceden kasasına on bin lira giriyordu. Şu anda ne kadar giriyor? on bir bin iki yüz. Şöyle sondaki iki sıfırı görmezden gelirseniz bakın. Önceden yüz lira girerken şimdi yüz on iki lira. Ne diyoruz arkadaşlar? yüzde on iki artmıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi yüz yüz mantığıyla çözülürse bu işin çözümü çok kolay.